Adem Bey merhaba.
Merhabalar.
Hollanda'ya gelen expatlar özellikle hangi alanlarda burada iş bulabiliyorlar? Yani bir başka deyişle Hollanda'da hangi yüksek nitelikli göçmen ihtiyacı ön sıralarda?
Evet. Hollanda'ya tabii bu genel olarak baktığımızda IT sektörü herkesin bildiği gibi IT sektöründe çok fazla kariyer şansı söz konusu Hollanda'da. Ancak bunu IT ile kısıtlamak da doğru olmaz. IT ile beraber elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, mekatronik mühendisliği dediğimiz alanlar da çok revaçta. Bununla beraber yine aynı şekilde mühendislikler alanında inşaat mühendisliği, mimarlık, makine mühendisliği gibi sıralayabiliriz. Belki bankacı, finanstı, işte data analisti, birçok meslek grubu sıralanabilir. Tabii ki IT'ciler önde gibi gözükse de aslına bakarsanız mühendislik alanlarında çok büyük fırsatlar, iş fırsatları var. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Belki onu özellikle hatırlatmak lazım. Tabii Hollanda pazarına siz CV'nizi sunduğunuzda unutmayalım ki dünyanın her yerinden o şirkete CV geliyor. Çok ciddi bir rekabetçi bir ortamda siz CV'nizi yarıştırmak zorundasınız. Ve haliyle burada bu başvuruları yapan kişilerin mesleğinde gerçekten iyi seviyede olması çok önemli. Fakat Hollanda yani expat tarafında bir kısıtlama aslında yapmıyor çok fazla. Yani öyle illa şu meslekten olacak diye bir kısıtlaması yok. Genel olarak orada belli şartlar var. Belki ilerleyen sohbetimizin ilerleyen dakikalarında onlara değineceğiz. En önemli konu aslına bakarsanız yüksek eğitimli, yüksek nitelikli olmanız ve belli bir maaş kriteri içinde burada iş bulabilmenizdir. Bunu belki ileride açarız, üzerine konuşuruz yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.